Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Bütün piyasaları, Borsa İstanbul, gram altın, gram gümüş, ons altın, ons gümüş, ABD borsaları, kripto varlıklar hızlı bir şekilde süzgeçten geçireceğiz. Son durumları nasıl? Bunlara ilişkin birkaç cümlede olsa yönleriyle alakalı bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Ben başlarken sizlerden ricam, yayınlar biraz kısır kalıyor. En azından 1000 beğeni sahasının kıyılarında tutmaya çalışalım. Yayınları beğenmeyi ihmal etmeyelim. Evet, şöyle hızlıca bir başlayalım. Borsa İstanbul 10.800 çevresiyle takip etmeye devam ediyoruz. 10.800 sahası aşağı yönlü kırılmıyorsa problem görmüyoruz. 10.800 sahası kırılıyorsa problem göreceğiz. Net olan kısım bu. Güçlenme içinse hani böyle bir güçlenme için 11.000 üzeri kapanışları istiyoruz. 11.150 bu bandın yukarı yönlü kırıldığı bir kapanış gördüğümüz zaman da o zaman diyeceğiz ki bakın bu goldür. Yani yukarı yönlü bir gidişler başlıyor diyeceğiz. 10.800 aşağısındaysa 1500 ile 1300 arası bir risk doğacağı için biz 1800 aşağısında kısa vadeli pozisyon alanlara bir uyarı geçmiş oluyoruz. Borsa İstanbul'la alakalı diyebileceğim bu kadar. 10.800 merkezli takibinizi yapın. Çok uzun uzun laf salatası yapmaya gerek yok. Globalde de satışlar vardı. Globaldeki satışlar yine birazcık böyle nispeten dengesiz FED üyelerinin açıklamalarıyla beraber biraz böyle normalize oluyor. Biraz tepki hareketlilikleri gözlemliyoruz global tarafta. Mesela yakın saatlerde henüz belki 50 dakika olmuş. FED enflasyonu hedefine risk atmadan, enflasyon hedefini riske atmadan yakın vadede faiz indirebilir demiş Williams, bir FED üyesi ve şöyle bir bakıyorum. Bakın bu size öğlen yaptığım videonun görüntüsü. Bakın %64.9 oranında piyasa diyor ki FED faiz indirmez 10 Aralık'ta. Şimdi bu açıklamadan sonra beklentileri bir tekrar göstereyim size. Hani piyasanın ne kadar kıvrak olduğunu, ne kadar üçkağıtçı olduğunu anlayın. Şöyle baktığınız zaman bu beklenti %70 faiz indirire doğru dönmüş durumda. Yani bu tarz açıklamaların devamı da gelir. Başka bir FED üyesi konuşur. Ya biraz temkinli olmamız lazım der, sattırırlar. Trade ediyorlar. Bunu söyleyelim, yani trade ediyorlar. Alıyorlar, satıyorlar. Onun için risklerinize dikkat edin. Gelelim tabii ki bu açıklamaların finansal piyasalarda yansımaları elbette olacak. Mesela ons altın cephesine bakıyorum. Ons altın cephesinde biraz satış baskıları vardı. Biraz sıfırlandı bak. Buraya bir iğne daha geldi şimdi. 4020 dolara vurdu. 4020'ler aşağısında kapanış görmedikçe büyük bir problem yok. Trend devam ediyor. Ama bu trendle alakalı görüşümüzde oyalar. Oyalar ne demek? Bu piyasalar cephesinde aldın mesela. Şuradaki fiyata bakayım, 4030 dolar 21 Kasım tarihi itibariyle. Şöyle geriye doğru gideyim. 22 Ekim'de bir ay önce de 4000 dolarlardaymış. Biraz daha geriye gideyim. 9 Ekim'de de o fiyatlardaymış.
O zaman oyalar demek bu demekmiş, değil mi? Yani ben alıyorum, benim maliyetin çevresinde 1,5 ay, 2 ay geziyor ya da biraz gidiyor gibi yapıyor ama geri geliyor. Tam böyle sevineceğim, uçuyor kaçıyor diye öyle istediğin gibi olmuyor. İşte o oyalardan kastımız odur arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Şu an altın cephesinde de oyalama devam. Gelelim altından sonra bir de gram altına bakalım. Orada da 5,5, 5.490 gibi bir seviyeydi ama oranın da bir trendi vardı. Onu da bir göstereyim gram altında. Bakın burası o da. O da trendini vurmuş. 5460, 5460 aşağı satış baskısı üzeri takip et. Oyalar mı? Bu da oyalıyor. Yani gram altında da vaziyetler benzer durumda. Peki ons altın böyle, gram altın böyle. Darphane ne durumda? Darphane'de 71,5 lirayla takip ediyorum. 71,5 aşağı yönlü kırılmadıkça büyük bir problem görmüyorum. Düşüşlerde de bakın en son bir 71,5'a bir daha doğru geldi. Şöyle bir 72,89 ve yine 71,5. 71,5 aşağısı baskı üzeri takip et. Devam ediyor. Eğer ons 4000 dolarlar aşağısına doğru sarkarsa bilin ki burası da çarpar. Onun dışında şimdilik burada da 71,5 ile 75-76 arası bir gitgeller devam ediyor. Yani burada da hadi alın buradan büyük para kazanın görüntüsü yok. Gelelim gümüşe. Gümüş cephesine baktığımızda 49 dolar 30 sent aşağısı günlük kapanış başını belaya sokar. 48.80'lere kadar düştü ama bu Fed üyesinin açıklamasıyla beraber bir miktar toparlanma söz konusu. 49.35 aşağı yönlü kırılıyor ve günlük kapanış geliyorsa 47 ve 45 sıralı hedefleri olur. O yüzden yakın takibe muhtaç. 49 dolar 30 sent önemli burada. Buranın aşağısına geliyorsa dikkat diyeceğiz. Buraların da oyalamaya devam etmesini beklerim. Yani ara tepkiler olur ama negatif tarafa kısa vadeli oyalamalarda biraz daha yakınım. Yani biraz daha aşağılara doğru gelebilir. Çökme vesaire beklentim yok. Lakin biraz daha baskı görebiliriz. Bakın bir Fed üyesinin açıklamasıyla tablo değişiveriyor. Bir diğeri çıkar başka bir şey söyler. Böyle kritik yerlerdeyken satı verirler. Onlara dikkat etmek lazım. Gelelim GMSTR 425 lirada. Bu GMSTR ile alakalı şuralarda anlattık. Bak 370 lira, 300, 400, 380 lira vesaire buralar alış fırsatı diye bakıyordum. 386'ya kadar düştükten sonra bir daha eski zirvesine kadar neredeyse gitti 460 lira kadar. Geri geldi. Şimdi gümüş cephesi o 49 dolarlar aşağı yönü kırarsa 49 dolar 30 sentleri falan. Şöyle baktığınız zaman bir daha artık şuradan bir trend çizilebiliyor bak. Nereye gelir? 390'lara doğru falan düşer diye bakarız. O nedenle gümüş onsun fiyatı burada belirleyici unsur. 425 liralar üzerinde kalmaya devam etmesi nispeten şimdilik ılımlı görünse de halihazırda genel görüntü. Bak burada bir tepe var. Bir tepe de burada var. Oldu olacak. İşte iyi bir şeyler oldu. Açıklamalar geldi falan. Maksimum 450 liralara doğru gider geri gelir diye bakarım. Orayı bu formatta izleyeceğim. Evet. Altın, gümüş de böyle. Gelelim kriptolara. Kriptolar en çok sorulanlardan bir tanesi. Çatır çatır indirdiler aşağı. Şöyle bir Bitcoin'de 80'lere 75'lere doğru getirip de 75-80 artık tam tahmin etmek güç, yani çok volatil. Ama şöyle baktığım zaman evet bu 74 ile 80 arası bir konsolidasyona uygun görünüyor. Konsolidasyon ne demek? Şu demek işte. Bak şu.
Biraz oyaladın. Sonra yukarı gitmeye çalıştın. Şimdi ben burada biraz oyalama görmeyi beklerim. Biraz oyalamalar sonrasında da bak bu trend, kırılan trend 98 binden geçiyordu. Yarın bir gün gider şurada 100 binlere, 103 binlere doğru bir atak yapmaya çalışır buralardan. Akabinde deriz ki burada tamam, şimdi bu denge buldu ve atağını yaptı. Kıramaz, geri gelirse yeni bir dip yapar. O nedenle kriptolardaki risk geçmiş değildir. Şu an 80 binlerden bir tepkiler geliyor. 80 bine kadar indi. Buraya inmesini bile mucize olarak görenler vardı. 95 gelsin, 100 gelsin hemen alıyorum diyenler vardı. İşte vaziyet öyle değil. Özellikle kripto varlıklarda vaziyet tablo o şekilde değil. Şurada Ethereum. Ya Ethereum daha tatsız, öyle söyleyeyim size. Şurası çok kritikti. Aşağısına bir sarktı ama bir geri toparlanmalar oluyor şimdi. 2860 dolar üzerine bir çıkmalı. Buralar üzerine çıkıyorsa burada da 2800'ün taban olduğu bir senaryoyu konuşacaksak mesela şu 2750, 2800 buraların üzerinde kaldığı senaryoyu konuşuyorsak bak burada artık nereler? 3460, 3300 buralar artık direnç. Yani buralarda biraz oyalamalar olabilir. Tepki yapmazlar demiyorum. Pozitifliklerde tabii ki tepki yaparlar. Bak burada bir düşen kanal oluşmuş. Yaptı mesela tepkisini. 3300'e kadar gitti. Bir sürü short pozisyon temizledi. Bir daha geri gelirse can yakar yani. Onun için hani her yükselişin satış fırsatı olduğu tema burada bu vaziyet kalkmadığı sürece, bir momentuma dönüşmediği sürece ben burada problem görüyorum. Onun dışında bak burada size daha bariz bir şey göstereyim. Burada size adamlar 10 Nisan 2025'ten itibaren güzel bir trend çizmişler. Bu trendi şurada 3 Kasım 2025'te 3600'leri kırarak yıkmışlar. Bir daha bu trende girmeye çalışmış. Girememiş. Bak bir daha satış yemiş. Bir daha girmeye çalışırsa kaç oluyor? 3400 oluyor. Bak 3400, 3460. Oraya kadar bir haber akışıyla falan sert bir şekilde götürdüler. 3460 yaptılar. Doymadılar. 3800 yaptılar. Bak bir daha satarlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Bu kriptolardaki şema o kadar iç açıcı değil. ABD borsalarında ise biraz daha bu açıklamalarla tepki hareketlilikleri gözlemleyebiliriz. Çünkü gerek Nasdaq gerek de S&P 500 önemsediğim noktalara kadar geldiler. Yani şöyle bir baktığım zaman zaten şöyle bir vadeliler cephesinde ne görüyorum? 6500, 6550 buralar önemli görünüyor S&P 500'de. Buralardan reaksiyon alabilirim diyor. O reaksiyonları aldığı zaman nerelere kadar gidebilir? Yani şöyle bir bakalım. Onu da bir es geçmeyelim. Mesela bir bakıyoruz. Şu an fiyat 6570'lerde. Nereye gelmişsin? 6500'ler zaten 100 günlük ortalama. Bir daha gideceksen 6670, 6700. Belki buralara doğru bir gitme isteğin olur. Evvela bir şuraya gidersin ama 6600'lere doğru bir hareket yaparsın. Buraları biraz aşabiliyorsan biraz güçlenebilirsin. Bak şurada da yapmış aynısını, sonra gitmiş bir daha. Hani biraz pozitif açıklamalarla buralarda biraz o longçu, shortçu onları bir avlıyorlar güzelce. Çok kısa vadeli iş yapmaya uygun yerler değiller. Alış fırsatı mıdır? Şu an öyle görmüyorum.
Nasdaq cephesine de çok hızlı bir şekilde bakalım. Nasdaq cephesine baktığımız zaman Nasdaq'da iyi sattılar. Bak burada 24 binlerde, 23.800'lerde çok kritik desteklerimiz var. Buradan bir daha şöyle bir 25.000 kıyılarına, 24.800, 25.000 kıyılarına doğru bir hareket yapar mı diye bakılır. Yakın stop loss bölgesi olaraksa böyle yakın takip edeceğiniz bölgeler 24.000 dolayları, 24.000 aşağısı, zaten 23.800 aşağısı uçurum gibi. O yüzden buradan bir reaksiyonlar alabilir bu Nasdaq. Peki artık nasıl takip edelim Nasdaq'da? En vereceği maksimum şu anda kısa vadeli tepki bak artık bu oldu. Birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Bakıyorum burada 25.100 artık kritik olmuş. 25.000 aşağısı burada kritik olmuş. Oralara doğru sert mumlar atabileceği haber gelişmeler vesaire oluyorsa böyle belki kısa vadeli satış fırsatı olarak bile okunabilir. Yakın izleyeceğiz, yakın takip edeceğiz. Şimdilik buralarda biraz daha böyle hani likiditenin kuruduğuna dair sinyaller olması kripto varlıklar cephesinde de bu ani satışları da destekliyor. Bakın burada bir kanal da yapmış. Bir temas, atak, temas. Şimdi bir atak, bir tepki hareketlilikleri olabilir. Böyle bir kanalla aşağı doğru biraz daha devam edebilir. Biraz daha oyalayabilir. Nasdaq için de böyle söyleyelim. Evet, o zaman şu an güncel resim itibariyle altın, gümüş destekler üzerindeler. Biraz tepki alabilir. Fed üyesinin açıklamasıyla beraber piyasada Fed'in faiz indirme beklentisinin biraz yukarıya doğru çıkması, hatta faiz indirir şekline doğru bürünmesi piyasalarda biraz tepki hareketlilikleri ve kritik yerlerden yukarı doğru hareket yapabilir. Şimdilik geçici gördüğümüz temalar. Her düşüş alış fırsatı gibi bakmıyorum piyasaya. Özellikle ABD tarafında da bakmıyorum. Çünkü orada mesela Japonya'da carry trade bir darbe görse problem yaşayacak. Anlatabiliyor muyum? Onun için bu bir problemdir. Şöyle bir Nvidia'ya da bakayım. Onu da merak ettiğim için bakıyorum. Yani özel bir sebebi olduğu için değil. Nvidia'da sert satışlar olmuş. Nvidia 177 dolar seviyesi takip attı. 177 aşağı satış baskısı diye bakılır. 177'nin aşağısına doğru bir fiyatlama giriyorsa bak şurası işte 177 daha önce iğneler attığı bölge. Burayı aşağı yönlü kırıyorsa bir problemden bahsederiz yani. Bir takım problemler vardır. Bak burası artık trend olmuş. 177 aşağısı biraz daha boşluklaşıyor iş. Nerelere doğru? 164'lere, hatta 154'lere doğru baskıyı büyütebilir. Onun için 177 Nvidia için kritik bir bölge. Şimdilik hızlıca, kısaca bütün piyasalarda kriptosuyla, altınıyla, gümüşüyle, gram altınıyla, darphanesiyle, Borsa İstanbul'uyla piyasanın çizdiği resim bu. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.